Aykırı Film'den herkese merhabalar. Ben Berkay. Yepyeni bir reaksiyon ve inceleme videosuyla sizlerleyiz. Nihayet Venom iki filminin fragmanı internete düştü ve birazdan izlemeye başlayacağım. Bayağı işten geldiğim gibi bilgisayar karşısına geçtim. Şu an ger- gerçekten heyecanlıyım. Ya işin garip kısmı, İlk filmi izledikten sonra bu filme karşı beklentim bayağı bir düşmüştü. Çünkü ilk filmde beklediğimi bulamamıştım. Yani ilk tra- teaser trailer yayınlandığı zaman bayağı korku ve gerilim temalı olacağı izlenim oluşturmuştu bende. Ama bunların hiçbirini görmemiştik. Hatta şöyle bir replik vardı. Hey Eddie, benim gezegenimde ben de senin gibi eziyim, çok iyi arkadaş olabiliriz benzeri bir replik vardı. Bu şekilde hatırlıyorum. Ya bir de Spider-Man üç filminden beri adam akıllı bir Venom izleyebilmek istiyordum. Çünkü o filmde ben çok fazla Venom'a doyamamıştım. Ama bakalım bu sefer kadroya uh, Woody Harrelson katıldı. Ve yönetmen koltuğunda Andy Serkis var. Bakalım ortaya ne çıkacak. Umarım bu sefer olur. Umarım e, istediğimi izleyebilirim. O halde başlıyorum izlemeye. Abi gerçekten böyle.
I say either, you say either, I say neither, and I say neither, neither, either, neither, neither.
Ne?
Let's call the whole thing off. Ta-da! Catch up.
Excuse me?
Yummy.
Good evening, Eddie.
Hey, Missus Chen.
Good evening, Venom.
Missus Chen.
He says hi.
One is the loneliest number that you'll ever do.
I've been thinking about you, Eddie,
Güzel başladı aslında ya. Ha, Cletus.
Two can be as bad as one. It's the loneliest number
because you and I are the same. Every decision we ever make, who do we leave behind? And how do we leave them? Waiting in the darkness for the rescuer who never comes. Welcome back, Eddie Brock. It's been a long time. Miss you so much. Soon come chaos. Chaos soon come.
Geliyor. Vallahi geliyor.
Is the loneliest That you'll ever do.
Tamam, bir saniye daha vardır. Kesin vardır, kesin vardır. Göster bir şeyler.
The chocolate delivery hasn't arrived yet.
No!
We had a deal.
What's gonna happen? You gonna stop protecting me?
I am happy to eat, Missus Chen.
No, no, you cannot eat, Missus Chen.
What?
Nothing.
Peki. Evet, fragmanı izledim. Fi- fragmanın girişine inanılmaz güldüm, eğlendim. Bayağı Venom boş yapıyor. Galiba bunun kimyaları hoşuma gitmeye başladı. Hani ön yargım vardı demiştim ama kimi kandırıyorum filmde? Bir kere Venom ve Carnage var. Kesinlikle bu filmi izleyeceğim. Ama şunu belirtmem lazım. Ee, yani ilk filmin teaser trailerında ciddi bir ton sergilemişlerdi. Bayağı korku, gerilim temalı olacak izlenim bırakmışlardı ama böyle olmamıştı. Hatta bunu ben bayağı Suicide Squad'a benzetiyorum. Onun ilk fragmanı da o şekildeydi. Çok ciddi bir ton sergilemişlerdi ama film hiç öyle olmamıştı. Neyse, e, filmin sonunda Eddie Cletus Kassady'yi hapishanede ziyarete gitmişti. Hani daha çok röportaj yapmaya gitti gibiydi. E, biraz da çizgi romanlara göre Cletus Kassady'nin orijinden bahsetmek istiyorum. Bu arkadaşın çocukluğu da sorunlu. Adam çocukken büyük annesini öldürüyor. Annesinin köpeğine eziyet ediyordu galiba. Sonra işte bunu alay eden bir kızı aracı önüne itiyordu. Bir öğretmeni öldürüyordu. Yıllar sonra toplu katliam yapınca da bunu hapse tıkıyorlardı. Yani şimdi şunu sorguluyorum. Ee, bu arada çizgi romanda Eddie Brock da Cletus Kassady ile aynı e, hücreye kapatılıyordu. Ve oralar simbiyot gücü yoktu. Simbiyot gücüne tekrardan kavuşup oradan kaçarken simbiyot dokusunu e, Cletus'a bırakıyordu ve o da Carnage'e dönüşüyordu zaten. E, ya şimdi şunu düşündüm ama fragmanda bir yerde Cletus orada kendi kendine konuşuyor. Diyor ki Eddie uzun zamandır seni bekliyorduk diyor. E, acaba Eddie eylemlerinden dolayı hapse mi atıyorlar? Eğer yani şey hapse düşmesi gerekiyor bir şekilde o hapiste e, Eddie'nin simbiyotundan dokunun geçmesi lazım. Zaten bir sahnede de şey e, Cletus'u herhalde orada idam ederlerken e, ilaç tam vücuda girerken e, o içindeki dokuyla birleşip Carnage ortaya çıkıyor galiba. Ya şunu belirtmem lazım. E, Ravencroft diye bir yere girdiler orada. Burası bana zaten şey hani bayağı D C'nin Asylum'ı gibi. E, orada da şey bir tane kadını gösteriyorlar. Çok kısa bir sahneydi. Yani gözleri zaten hafif değişikti. Bu çizgi romanlarda işte e, Carnage'in yancısı ya da Cletus'un aşığı olan Shriek sanırım. Bunu filmde göreceğiz. Hatta e, yakın zamanda internette de düşer ne oldu. Easter egg'leri falan. Bunun haricinde ne yakaladım mesela ben bu fragmanda? Ee, bir tane şey polis memuru gazete okuyordu. Orada Daily Bugle yazıyordu. Bu acaba hangi evrende geçiyor? Andrew Garfield mı? Tobey mi? Yoksa başka bir evrende mi? Ama zaten her şekilde multiverse olacak. Ee, yalnız bu film Doctor Strange'den önce mi gelecek? Sanırım o şekilde olacak. Ha neyse bir şekilde onların karşılaşmasını göreceğiz. Ha, Örümcek Adam'a dair bir cameo olur mu diye diyorduk. Ee, Cletus orada şey masa üstündeki örümceği bayağı parmağıyla ezdi. Çok büyük bir mesaj verdi zaten. Ama bakalım Örümcek Adam ne zaman dahil olacak?
Ee, bunun haricinde başka ne diyebilirim? Yani zaten e, fragmanı gördük. Heh. E, Carnage ortaya çıktığı zaman hoşuma gitti ama C G I çok kötü geldi gözüme ama filme kadar zaten bu C G I de geliştirilir, düzeltilir diye düşünüyorum. Yani şey bayağı e, komik, eğlenceli bir film olacağa benziyor. Bekleyip göreceğiz. E, yani şimdilik diyeceklerim bu kadar. Ve eminim ki özellikle o şey Daily Bugle gazete sahnesinden çok fazla easter egg çıkacaktır. Neler çıkaracaklar çok merak ediyorum. Adam zaten orada şey, e, sayfayı çevirip masaya attı. Hani orada saçma sapan ya da mantıklı şeyler de yakalayacaklar, yakalayacaklardır. Bunu heyecanla bekliyor olacağım. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yani film vizyona girdiği zaman gidip izleyeceğim. Umarım bu sefer beklentimi karşılar ve umarım C G I gerçekten düzelir. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı lütfen aşağıda paylaşın. Görüşmek üzere. Ha, bu arada we are Venom. Bye.